Oyuncu 06'dan herkese merhabalar. İstek üzerine Emily Wants to Play'in ikinci bölümünü çekiyorum. İyi seyirler. Biraz sıkıntılı bir oyun. Heyecanlıyım, oynamak da istemiyorum. Ey. Saat 12 oldu. Daha yeni oldu. Çünkü daha oyunu hiç oynamadım yayın harici. Fenerimiz var neyse ki. Şöyle dolaşıp saat geçirmeye çalışacağız. Bayağı sıkıntılı bir oyun. O ne la? Anam. Kim o? Oğlum karanlıkta yakalanmak istemiyor. Eyvallah kardeş, kapıyı mapıyı açıyorsun. Ya. O ne oğlum? Ya şu oyundan nefret ediyorum ya. Ananı.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
Her zaman yutuyorum şu televizyonu lan.
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
Arkadaş tırsıyorum ya.
The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street.
Ya biz siktir git televizyonumuz. Bak burada bir yer açılıyor sonra.
There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive.
Saat ilerledikçe bunu biliyorum. Lan! Kiki.
Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner.
Kiki aman diyeyim.
It seemed as though the residents were preparing to move.
Üstüne gidince geçenki bölümde ne olduğunu gördük.
The police have yet to find any leads.
Tipine çaktığımın.
The house has been boarded up while the investigation continues.
Hep Japonlar kullanıyor sizi, siyah beyaz salak salak. Salak salak şeyler.
In other news, alien sightings.
Kızım gideceksin mi? Oğlum ışığı kapatıyor biri bu. Ha gitti. Oynamayın la sağla solla. Ev sahibi kızacak ondan sonra. As. Oynamayın lan şu ışıkla. Oğlum. Bak ya. Lan. Işık nerede? Lan her yeri kapatıyorlar ya. Ağzına yüzüne. Ananı. Kiki buradasın. Of. Oyun delisi bu arada bu oyunu bitirdi, helal olsun. İyi sabretti, bilgisayarı kıra kıra. Ben bitirmem ya, büyük ihtimal oynamam da. Sizi istedi diye bir bölüm daha yapayım dedim de. Şuna bak, sanki Gangnam Style klibi yapıyor.
Yürü git. Oğlum hayali kaldı la. Sıkıntılı bir durum. İşten geldik, sesimiz biraz tuhaf, farkındayım. Oğlum ne oluyor la? Kusura bakmayın. Oyuncu 06 mensupları. Bir dakika lan. Şu odaya gireceğim, risk alacağım. Bu odayı hiç sevmezdim, girmezdim. Oğlum el fenerinin kendine faydası yok. Ay, saati bari bir yapalım lan. Yapabileceğiz mi? Şu odaya girdim. İleride Chester'la palyaço da geliyor. En sıkıntılı saat 5-6 arası galiba. Aynen. O ses ne lan? Bir dakika. Lan. Kiki. O nasıl bir duruş lan? Oğlum kapı mapı kapanır, sıçarım valla. Kapanma. Kaldık. Kaldık böyle. Lan gözünü seveyim, yürü git. Şu oyunda en korktuğum karakter şu ya. Aklıma bizim Ali'nin oynayışı geldi. Palyaço ho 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 diyor. Ali nya bağırıyor. Ulan Ali, selam buradan sana. Çok güldüm o videoya, Marul Adam'daki videoya. Saydım videoda çok güzel yapmışlar. Üçlü dörtlü çekmişler. Beraber de çekeriz onu bir ara buluşursak. Ali, Zahit, Furkan ben. Oğlum saat ilerlemiyor. Şu kapıyı aç da gidek işte ya. Üf. Çık çık çık. Lan! La oğlum bak. İkide bir geliyorsun, psikopat mısın nesin? Arkadan arkadan geliyorsun ya. Yakarım kızım seni, git lan buradan. Git lan, siktir. Ağzına. Neyse. Hadi dans et, striptiz yap bak, ışıklar patlıyor çatlıyor. Hoplayacağız, zıplayacağız, oynayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Oğlum saat hiç ilerlemiyor. Bir yerlerde ışıklar kapanıyor. Ne biçim el feneri ya? Led fener yok mu o zaman? Siktir. Saat en azından bir yapalım diye uğraşıyorum da.
Şu deliğe girince ne olduğunu biliyorsunuz. Aa, not falan okumayacağım. Nota eğiliriz, arkamızdan kiki gelir. Ondan sonra sıkıntı. Lan. Şu saat ilerleyişlerinde bile korkuyorum ya. Don't stay still. Ne diyorsun lan? Palyaço geliyor muydu la saat 1'de? Merak ettim. Kiki. Tam bir psikopat ya. Stalker ya. Arkadan takip edip duruyor. Assassin's Creed kardeş. Oğlum infazcı mısın? Kimsin lan sen? Suikastçı mısın? Şu tabureyi al da şunu kafaya fırlat la. Tipini. Hadi git ya. Hadi kızım. Gel buraya evladım. Gel buraya. Kimmiş en büyük bakayım? Gel buraya. Falan diyormuşum. Manpower. Gel lan buraya. Kiki. Zilli Kiki. Happy Pipi Online Kiki. Gel lan buraya. Yok oğlum Kiki gel. Ha siktir. Palyaço. Oo. Merhaba kardeş. Yürü git la. Dişler taş bağlamış, tuvalet taşı gibi olmuş aynı. Oğlum nereye takıldın? Palyaço geliyormuş yani. Oğlum palyaçoyla Kiki'nin bir anda gelmesi sıkıntı olur. Ben bir daha palyaçoyu görmek istiyorum. Her yeri kapatmış yine ya. Ananı. Lan. Kiki. Bak orada duruyor, görüyor musun? <sighs> Nedir senden çektiğimiz ya? Biz sadece Mahmut Pizza'dan geldik, kaşarlı pide istediler. <laughs> Mahmut Pizza'dan gelmiş, kaşarlı pide getirmiş. Güzel. Palyaço kımıldamıyorum. Siktir lan. Oğlum ışığı açıyorum diye kapattım ya lan. Oğlum mouse falan kıpırdayacak diye tırsıyorum palyaço gelince. Neyse, şöyle güvenli bir yerde videomuzu noktalandıralım. Sonlandıralım, konuşamıyorum. Her an bir şey çıkabilir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı takipte kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğeniler eşliğinde. <laughs> Lan oğlum şimdi bir şey çıkacak. Hadi görüşürüz.